Arkadaşlar merhaba. Bugün Kelkit'te çok efsane köpeklerin olduğu bir yerdeyim. Ses biraz fazla. Bakın şu köpeğin güzelliğine bakın. Şimdi güneş var. O yüzden güneşi böyle alalım abi. Bu arada köpeklere yaklaşıyorum. İnşallah bir şey yapmazlar. Şu dişi bize gelecekti. Onu birazdan size anlatacağım. Maşallah çok güzel. Bu rahat seksen altı seksen yedi santim var.
seksen iki.
seksen daha fazla bence.
Ya bize
Çok daha kaba bir köpek. Şuna bakın arkadaşlar.
meşhur Gümüş Ejder'in oğlu.
Gümüş ejder.
Gümüş Ejder'in oğlu Ayaz.
Maşallah çok güzel köpek. Kuyruğu olsun. Vücut yapısı olsun.
Basarları olsun, yapısı.
Her şeyle çok güzel.
Katil Barut'un oğlu.
Katil Barut'un oğlu. Annesi bu.
Annesi de bu. Elazığ'ın çok.
Bu dişi bize gelecekti boğar için. Yalnız her şeyle mükemmel. Sadece çaparlık var. Zaten oğluna çaparlığı vermiş. O yüzden sonradan şey yaptık. Abi şu köpek çok güzel gerçekten ya. Baya, bayağı güzel köpek.
Ama ama.
Şimdi yavrular da var. Yavruları da size göstereceğim. Onlar da biraz geziniyorlar. Şimdi bugün Ahmet abinin çiftliğindeyiz. Ee, çiftlikte köpekleri var. İstersen şöyle hem bu köpekle birlikte gezelim abi.
No, Noyan'a doğru götürelim. Gel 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 Ayaz gel.
Bayağı güçlü köpek belli.
Ha? Oğlum. Noyan çok aksi bir hayvan. Hem adamcı hem de yani he, çok adamcı.
Adamcılığı var.
Yabancı köpeğe de bunu
Evet.
bunun adı
Şu daha on aylıkmış. Çapar çok da sert.
Oğlum.
Bu meşhur Koçhisarlı Tatar var. Resul Güneş'le.
Koçhisarlı Tatar.
Tatar'ın oğlu. Ayaz.
Çok güzel bir köpek. Ona gerçekten bayıldım.
Ayaz. Bu da kovboy ve güdük ırkı.
Güdük ve kovboy.
Evet, güdük ve kovboy soyundan gelme. Çok şey bir hayvan yani. Yine o da yapılı bunun gibi güzel aslında. Kafesten dışına çıksın. Gel Ramiz. Ayaz. Ayaz fizik ve basar olarak çok düzgün. Yani bu.
Ayaz dediğin? Evet o.
Gümüş Ejderoğlu Ayaz.
Evet. Yani tam resimlik bir köpek abi. Tam resimlik bir köpek.
Yani şöyle kuyruk falan.
Yani fizik olarak, bacaklar olarak bakın patilerine bakın. Yani böyle bayağı koca koca patileri var.
Basarı tam şey köpeği, yarışma köpeği.
Yarışma köpeği evet. Fizik yani şöyle bir şu köpeğe bakın arkadaşlar.
Ayaz. Duruşu, basarı, kuyruk.
Ayaz. Ayaz'ın soyu nedir abi?
Ayaz'ın soyu meşhur gümüş ejder var.
Gümüş ejder.
Evet, yani bunların aslı Denizli'den çıktı.
Nereden gelme? Denizli'den gelme.
Evet. Yani şu an otuz altı kırk aylık hemen.
Kaç yaşında abi şu anda bu köpek? kırk aylık.
kırk aylık.
Ama maşallah.
Yani daha çok genç bir hayvan. Daha bu sene olgunluğunu aldı.
Ya şimdi iri köpeklerde şey problemi oluyor. Koşma problemi oluyor ama bunda öyle problem olacak diye bir durum yok.
Evet, bunda yok. Yok, bunda sorun yok.
Yani bunda öyle problem olmaz. Yani bunun şimdi Ahmet abi sen bu köpeği bizim aslan için söyledin.
Ya evet, ya
Şu anda dedin ki alıp götürmek istersen götürebilirsin.
George soyu bu.
George soyu.
Aynen.
Ee, şimdi bu dişi aslında aslan için çok mükemmel bir dişi. Yani basarları olsun, fiziği olursun, kalınlığıyla olsun her şeyle çok güzel.
Fiziği basarı çok güzel.
Aslan için müthiş bir dişi. Fakat şu anda bizim köpek sayımız fazla. Ee, bizim yetiştirme durumumuz çok fazla olmuyor. Ama inşallah şöyle bir durum yapabiliriz abi. Yani onu alırız.
Yani istediğin zaman hiç sorun yok.
Evet. Bir ara bizde bir dönem kalır. Tekrar getirip sana veririz.
Hiç sorun yok. Ya burada köpeklerin hepsi senin, yani sorun yok.
Eyvallah abi, çok sağ olasın. Biliyorum daha önce de konuştuk biz Ahmet abiyle. Bizim Ahmet abinin uzun zamandır yanına gelmek istiyorum. Bugün nasip oldu, geldim arkadaşlar.
Bizimki de daha yeni bir çiftlik aslında bakarsanız. iki senedir yapıyoruz.
Evet.
İnşallah.
Yo, yerin çok güzel. Keşke hemen de bu şekilde kapatma yapsaydım.
Ya biz aslında biraz büyük yaptık bilerek hani.
Evet.
Büyük olması daha iyiymiş aslında.
Ayaz.
Ayaz.
Ayaz. Toplamda kaç tane köpeğin var abi?
Şu an sekiz, yavrularla sayarsak yirmiden fazla var.
yirmiden fazla var.
Yavruları sayarsak.
Birazdan yavruları da göstereceğim. Abi bunu zapt etmek zor ya. Şurada bir dişi var. Abi bu dişi ee, evet.
Bu meşhur Iğdırlı Ramiz vardı. Doğu Anadolu'da nam salmış bir köpek. Onun torunu. Zaten onun da içeride yavruları var.
Evet, onun yavruları var arkadaşlar şu anda.
Evet.
Evet, yavruları var, o yüzden çıkmadı. Çok ender görülen bir cinsten.
Yani
Renk olarak çok ender görülen bir cins.
yani onun da dedesi Doğu Anadolu'da bayağı namlı bir köpek.
Ben İran, Afganistan taraflarında görüyorum genellikle o köpekleri.
Bunun aslı Şu an onların aynı soyundan yine Iğdır'da var.
Iğdır tarafında, evet.
Evet, doktor yetiş var işte.
Şu an bayağı yavru var galiba.
Var. Beş tane yavru var. Burada beş tane.
Sen bu arada yavru üretim yapıyorsun abi.
Yavru üretimi satıyoruz.
Sahiplendirme yapıyorsun. Evet.
Sahiplendirmesini.
Ee, ben Ahmet abimizin e, sizlere Instagram var galiba abi senin.
Anadolu çoban köpeği tarzında daha çok. Yok, Facebook kullanıyoruz.
Facebook olarak paylaşabiliriz veya numara olarak paylaşabiliriz.
Yani isteyen olursa sana ulaşabilir.
Yavru almak isteyen arkadaşlar için e, sizlere bu konuda yardımcı olabiliriz.
Yerimiz Kelkit'te.
Birazdan e, evet yavruları da sizlere göstereceğim ve o dediğim bahsettiğim dişi hakkında sizlere bahsedeceğim. Boğar için düşünüyorduk neden gelmedi diye söyleyeceğim.
Gel. Lan.
Bu da Tatar. Şimdi birazdan size şurada yavrular var. Onları göstereceğim. Bu da o galiba Tatar'ın.
Bu Tatar'ın değil, bu Kangal.
Değil mi? Tamam. Oradaki yavrular galiba Tatar'ın. Tatar'ın yavrularını göstereceğim.
Gel. Tat.
Şimdi biz bu dişiyi arkadaşlar boğar için bir araya getirecektik. E, boğar için düşündük. Boğar için çok güzel bir şey diye söyledik. Fakat e, bu dişide çaparlık var. E, şeyinde çaparlık var. Çaparlık oranı güçlü. Mesela bakın bu oğlu. Oğlunda bile bakın e, bacaklarında, vücudunda çaparlık fazla. Yani büyük bir ihtimal boğarla eş olsaydı çapar yapabilirdi.
Çapar.
O yüzden e, bu işten vazgeçtik. Yoksa çok harika bir dişi arkadaşlar. Gerçekten müthiş bir dişi. Evet burada. Şimdi onun yavrusu galiba.
Tatar'ın yavrusu, evet.
kırk günlükler.
Annesi de orada.
Annesi bu. Evet.
Anneleri de orada.
Anneleri bu.
Yani babasının fotokopisi.
Evet. Dur kızım, dur kızım, dur kızım, dur kızım. Tamam, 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 tamam. Dur, tamam, dur. Bu da Tatar'ın yavruları.
Tatar'da Malaklı ağırlıklı.
Tatar da bayağı yüksek bir köpek. Ayaz kadar var. Ayaz'dan sanki biraz daha tik.
Ayaz'dan büyük.
Evet, biraz daha yüksek.
Daha yavru bu yirmi sekiz aylık.
Maşallah abi, çok güzel.
Köpekler hep genç şu an burada, yaşlı köpek.
Evet.
dört yaşından fazla köpek yoktur. Tam babası.
Bir tane mi oğlu var?
Oradakiler hep onun oldu, ben bunu çıkardım istersen.
Tamam. Evet, o burada da var.
İki tane oğlu var.
Burada da var arkadaşlar. Şimdi sen normalde işten çıktın galiba. Şimdi normalde akşam saat temizleme saatleri.
Ha işten çıktım. Akşam temizlik saati bilmem ne daha.
Bir videoya başladık arkadaşlar. O yüzden biraz böyle şey görünebilir.
Biraz acele oldu yoksa.
Bakın buradakiler de oğlu, kızı, onun yavruları. Daha yeni yavrular, küçücükler. Bu galiba dedin ki onun oğlu, kopyası.
Aynen.
O yüzden özellikle onu göstermek istiyoruz biz Ahmet abi.
Ee, yok hepsi. Kanka onu yanı çıkartsana istersen.
Mehmet Tatar.
Var mı sıkıntı Tatar'da?
Yok bunda yok. Yine
Var. Ha, dişlere bakalım.
dur lan.
Aman aman dişlere bak, dişlere. Vallahi çivi gibi dişleri var. Vallahi çivi gibi dişleri var.
Aferin oğlum. Normalde adamcı bu.
Adamcılığı var mı? Eyvah.
Normalde adamcı, ben tuttum.
Biz de elimizi ağzına atıyoruz. Bizi bir kapsama da <laughs> ısıracak, götürecek.
Ben tutuyorum o yüzden dedim korkmayasın diye ses etmedim. Aslan.
Maşallah felaket bir şey.
Hem oğlum benim. Gel, gel sen içeri alın. Noyan'ı çıkart. Gel. Gel Noyan'ı da çıkart.
Biz Ahmet abimizle uzun zamandır tanışıklığımız var. Ben buraya geldikten sonra, Kelkit'e geldikten sonra bir tanışıklığımız oldu. E, yerine gelmek istiyordum. Mesela bak şu şu dişi tam aslana göre. Bakın arkadaşlar, bu dişi bizim aslan için, yani aslanın böyle soyunu, aslanın yavrularını, o kutup ayısı gibi yavrularını düşündüğümüz dişilerden, aslana da çok benziyor.
Bir tanesi aynen.
Özellikle ben aslan için dişi baktığımda neye dikkat ediyorum? Basar abi. Çünkü aslanın şeyinde öyle bir sıkıntı olursa onu en azından oradan kurtaracak bir şey olsun diye.
Basar yapısı çok güzel. Aslında aslanın babası büyük ala köpekti değil mi?
Ala, ala evet.
Alamancının ala. As yani aslanın babası çok fiziği düzgün bir köpekti aslında.
Evet. Ama aslanda öyle bir sıkıntı oldu demek ki.
Ya bazen olabiliyor.
Evet, genetik çıkıyor işte. Bu dişi mesela aslan için çok uygun. Sen aslanı beğeniyorsun abi, biliyorum.
Aynen. Aslan güzel yani boy olarak şey olarak çok büyük.
Boy olarak, pos olarak çok yüksek köpek.
O boyda büyük köpek yok ya şu an çevrede.
Yani kilosu yerinde olduğu zaman, dikildiği zaman doksan altı doksan yedi bir metreye kadar çıkan bir köpek.
Aynen. Aslında bir şans, aslında ya bir şans denemen lazım aslan için.
Abi o zaman seninle şöyle bir şey yapalım biz. Şimdi izleyicilerim zaten bu haberi duyunca bayağı mutlu olacaklar. Sen böyle bir durum olduğu zaman aslanı buraya getirelim.
Ayarlarız, sorun yok.
Ha, o iş, o iş hallolduktan sonra götürelim.
Nasıl istersen.
Yavrular dünyaya geldiği zaman sen bana bir alo dersin.
Hiç sorun yok.
Buraya geliriz. Bakarız. Sen hoşuna giden ister iç, içinden alırsın.
Nasıl istersen öyle yap.
İzleyicilerimiz için de beğenenler olursa onları da aslanın yavrularından veririz.
Çıkar kanki. Noyan biraz psikopat mı? <laughs>
Ha bu mu abi? O zaman yaklaşmayalım fazla.
Yok ya şey yapmadı gitti.
Çıkarttın mı sıkıntı yok.
Bunun ismi neydi abi?
Noyan.
Noya. Noya'ya fazla yaklaşmayalım.
Ya.
Evet.
Beni de ısırıyor ha ya.
Bu onlardan da dik galiba.
Onlardan da dik evet.
Evet, onlardan da dik. Rahat seksen altı seksen yedi geliyor.
Var.
Maşallah. Noya da
Elini kesersin kanki.
güçlü, kuvvetli.
Şeyden
Bir kere şu bacaklara bakın.
Ama
Fiziklerine bakın, hakikaten sağlam yani, belli.
çok sağlam yani. Bunlar çok adamcı. Türkiye'de de soyu adamcılıkla meşhur yani.
Soyum öyle mi?
Evet, çok adamcılar yani.
Adamcılıkla. He. İşte
Bir kişiyi seviyorlar. Bak beni hiç sevmez.
biz yaklaşmaya çalışsak sağlam sağlam.
Gel. Gel, sıkıntı yok. Noyan.
Tamam, tamam.
Aman birden kaçırırsın vallahi var ya, bizi yatırır yere.
Şu an yok. Şu an tamam.
Tamam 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 tamam.
Bülent.
Ufaktan bir sevelim onu.
Biraz zamansız geldin. Keşke daha şey gelseydin.
Önemli değil abi. Ben bir gün geldiğim zaman nasıl yapalım biliyor musun? Artık gelirim. Sen işlerinden dolayı seninle bir uzun zamandır buluşamadık.
Aynen.
Şöyle bir gezdirme de yaparız. Senin burası da müsait.
İnşallah. İnşallah şöyle piknik piknik şöyle.
Evet. Köpeklerin gerçekten güzel.
Eyvallah.
Ee, burada gördüğünüz gibi bir sürü köpek var. Yavru için dediğim gibi arkadaşlar bana çok yavru soruluyor. Yavru almak isteyen arkadaşlar oluyor. Ahmet abimizin köpeklerini gördünüz. Bu köpeklerin içerisinde Ayaz'ı gördünüz.
Açıyorum.
Diğerlerini gördünüz.
Ahmet Noyan tutar onu da.
Yavrular isterseniz Ahmet abi ulaşır. Ahmet abi sevdiğim bir insan.
Gel gel gel.
Ondan gönül rahatlığıyla yavrular alabilirsiniz.
Gel. Barut gel.
Lan. on aylık maşallah. Yani on aylık köpek bayağı büyümüş.
Aynen çok güzel. Gel gel içeri girme içeri.
Neydi abi bunun baba soy ismi?
Bunun babası katil Merut.
Katil Katil Barut.
Katil Barut. Meşhur şeyden gitti. Bayburt'tan şu an Sivas'a gitti.
Bayburt'tan Sivas'a gitti.
altmış milyara satıldı babası.
altmış milyara satıldı babası. Vay be.
Daha yeni satıldı zaten.
Katil Barut'un oğlu.
Ee, annesi de çapar dişi. Elazığlı çapar kızı.
Ama bir şey söyleyeyim mi abi? Annesi yavruya baktığın zaman, anneye baktığın zaman bu annenin soyunda çok büyük kangallık var.
Var.
Yavrunun şu arka bacaklarından özellikle kuyruk kısmından dikkat ettim.
Babası da aynı bu fizikte. Baba fiziğini atıyor çapar yani.
Evet. Evet. Maşallah.
Baba neyse onu atıyor.
Annede de kangallık var ama çaparlık biraz ağır basmış.
Çapar rengi ağır basmış.
Abicim memnun oldum. İnşallah bir daha geleceğiz buraya.
Eyvallah kardeşim. İnşallah izleyici arkadaşlara da selam olsun.
Köpeklerinin tüyü kadar ömrü olsun. Ama hangisini diyecek olursam ben Ayaz'a hayran kaldım.
Ayaz çok ayrı bir hayvan, evet.
Ayaz ayrı bir hayvan gerçekten. Ama hepsi de maşallah tüyü kadar ömürlü olsun. Harika köpekler.
Eyvallah, çok sağ ol. Ya elimizden geldikçe bakıyoruz, ilgileniyoruz. İnsanlara daha güzel şeyler üretmek.
Eyvallah abi. Senin numaranı da istersen şey yapabilirim. Ee, sana arkadaşlar Facebook üzerinden de ulaşabilirler. Ahmet Fidan.
Hiç sorun yok. Evet. Ahmet Fidan ya da Kangalcı Gobe Fidan.
Ahmet Fidan olarak oradan da ulaşabilirler.
Oradan da ulaşabilirler.
Arkadaşlar yakın zamanda tekrar geleceğim. Ee, bu muhteşem köpekleri size tekrar göstereceğim.
İnşallah.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Herkese Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun.